Merhabalar. Saçlarım ince telli ve dolaşmaya müsait bir saç. Daha öncesinde başka bir yerde mikro kaynak deneyimim oldu. Fakat hiç memnun kalmadım. Saçlarıma olan saçlarıma da zarar verdi. Daha sonrasında Selim Bey sağ olsun örgü kaynak önerdi. Tek parça halinde örgü kaynak yaptık. Çok memnunum. Teşekkür ederim.
Me gusta Sabones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la banana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer?